Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Sizler nasılsınız? Yorumlara yazın. Bugün benden o kadar çok istiyordunuz ki ev turu, ev turu, ev turu, ev turu. TikTok'taki kitlem özellikle. Bugün size ev turu çekiyorum. Hadi bakalım evimi beğenecek misiniz? Öyle çok güzel bir evim yok ama bana göre bence güzel bir ev. Şimdi ben size buranın hikayesini anlatacağım. Burası iki katlı arkadaşlar. Köyde müstakil bir ev. Üst katımda ailem yaşıyor. Burası eskiden ev değildi. Burası kömürlük. İşte kömür, odun, buğday falan böyle şeyler konuyordu buraya. Böyle işte bu kömürlük tarzıydı işte bir şeydi. Sonra biz burayı eve çevirmek istedik. Sonra benim evim olmuş oldu. Sonra ben burayı kendi çapımda düzenledim, yeniledim. İşte yeni eşya aldım. Bazı şeyleri yeni aldım. Bazı şeyler ikinci el, şu bu falan derken kendime göre çok güzel bir ev yaptığımı düşünüyorum. Sizler de bakalım beğenecek misiniz? Öncelikle videoya geçmeden kanalıma şuradan abone oluyorsunuz. Videomu da beğeniyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Bak lütfen yani rica ediyorum. Hak ettiğim yerde değilim hala. Her neyse. Hazırsanız ev turuna başlıyoruz. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, ev turuna başlıyoruz. Şimdi benim burada bu şekilde evin girişi burası. Burada dediğim gibi zemin kat olduğu için yukarı katın boruları falan buradan geçiyor. Ama sıkıntısı yok. Bana bir zararı yok. Ben yani sıkıntı etmiyorum kendime. Çok şükür bence buna da. Kapımı boyayacağım. Evet, kapı çok göze batıyor. Bunu herkes söylüyor. Ama bir zaman bulup boyayamıyorum, biliyor musunuz? Gerçekten ve boyalar aşırı pahalı yani. Bunu en kısa sürede halledeceğim. Bunu görmezden geliyorsunuz. Şimdi böyle döndüğümüzde burada benim bir de bu dolap vardı bu şekilde. Ben bunu deterjan dolabı olarak değerlendirdim. İşte bu şekilde deterjanlarım var. Bu daha azı bu arada. Daha çoğu mutfakta. Bunu böyle deterjanlarımı koydum. İşte şurada biraz bakım şeyleri var. Onları kullanmıyorum da işte hani evde dursun parfüm falan. Bu benim fırınım. Geçen vlogda şuraya koymuştuk. Oradan aldım. Fırını buraya koydum. Kendime mini fırın alana kadar bunu durduracağım tabii ki de. Bu ocaklı fırın. Şu an kullandığım için atmıyorum. Fırın alınca bunu maalesef artık hayata veda edecek. Küçük mini fırın alacağım. Mutfağımda yer var. Oraya koyacağım. Bu şekilde. İşte ev terlikleri var. Temizlik mendilim var. Böyle burası. Böyle döndüğünüzde burada yemek masam var. Bu masa normalde oturma odasında ama oturma odasında kışın soba olduğu için buraya geliyor. Yazın soba kalkınca içeri gidiyor. Kışın buraya geliyor bu şekilde. Onun yeri dediğim gibi oturma odası. Şu an bunu yok sayın. Kış olduğu için buraya koyuyorum mecburen. Böyle bir tane limon var burada. Böyle döndüğünüzde şurada bir komodin var. Bunu da ben oturup ayakkabı giyiyorum onun üstünde. Güzel oluyor. Eski yatak odası takımı vardı. Onun şeyini atmamıştık. Böyle buraya koydum. İçine de eşyalarımı koyuyorum.
Şimdi bu tarafa döndüğünüzde burada böyle bir perde var ve bu perde çok merak ediliyor. Arkadaşlar şimdi burası niye böyle yapılmış benim de hiç fikrim yok. Böyleydi. Biz de buraya sadece perde taktık. Perde yeri vardı zaten. Burayı da ben kiler yaptım. Bu şekilde perdeyi açtığımda bu derin dondurucu ailemin evine sığmadığı için aşağı kata koydular. Biraz bayağı büyük çünkü bu. 500 litre falan diye biliyorum ama bu şekilde. Bunun bana bir zararı yok zaten. Burada da hatırlıyor musunuz? Bir ara bu vitrinler salonumdaydı. Salonumda kullanıyordum bunları ama artık vitrinin şeyi kalktığı için buraya getirdim. Burada bu un var. <laughs> Biz köyde çuval alıyoruz. Bu da çok soruluyor. Bu kalorifer kazan arkadaşlar. Şimdi bu eve kalorifer döşendi ama bu daha kurulmadı. Bunu da dışarı kuracağız ama şu an dışarıda hani biraz pahalı bir şey olduğu için dışarı koyamıyoruz. Hani evde duruyor. Çıkacak buradan zaten. Böyle döndüğümde yine iki tane dediğim gibi vitrin var. Üstlerinde böyle işte eşyalarım var. Yani bunlar sığmadığı için, mutfak olmadığı için ve hani bunlar da garantiye falan gider diye atmıyorum. Burada bir yemek takımı var. Almıştım ya, onun kutusu işte. Bu vitrinde de böyle mutfağım olmadığı için işte böyle fazla bardaklar, misafir şeyleri, böyle çay bardakları, magnolia şeyleri, işte elektrikli semaver, işte böyle kahvaltı takımı, işte sunumluklar falan filan, hediyeler falan var bu şekilde. Burada da burayı da açacağım sizin için. Şu şekilde işte ya böyle işte hani <laughs> lazım olan şeyler var açıkçası. Pasta tabakları falan filan var. Leğen var bu şekilde, bulaşık leğeni falan. Elimde yıkadığım zaman onu getiriyorum. Burada da işte masa örtülerim var. İşte misafir örtüleri, suplalar falan. Böyle bu çekmecede. Bunlar böyle dediğim gibi. Bu da benim ailemin evindeyken kullandığım dolabım. Bunu ben buraya getirdim. Böyle eşyaları koydum işte, göstereceğim size. Bu da benim nevresim dolabı, yatak dolabı falan bu şekilde. Burada yorganlarımız var, yastıklarımız var. Burayı gerçekten en düzenli şekli bu. Yemin ederim sığmıyor. Vallahi sığmıyor. Bu şekilde. Burada bir tane battaniye var açılmamış böyle. Bunu kapatıyorum. Bu da ben varım. Buradaki gözde de bu şekilde, burası komple raf. İşte nevresimler var. Havlularım. İki sıra böyle arkada da var. Yastık kılıfları. Bizim evde yastık kılıfı çok var niyeyse. Ben bir de uygun buldukça alıyorum. Mesela bunların geçen 4 tanesi 50 liraydı. Çok uygun diye aldım hemen. Bu şekilde pikeler var. Yazın. Bu da koltuğumun kırlentlerin diğerleri. Bayağı ben de kırlent çok sevdiğim için bayağı kırlent var. Ütüm, fön makinem, işte bakım şeyleri var. İşte tıraş makinesi falan filan.
Burası da bu şekilde. Bu çekmeceler zaten açılmıyor. Kırık, onlar hiç kullanılmıyor. Aynı şunun gibi kırılmışlardı. Burası bu şekilde arkadaşlar. Böyle küçük, güzel bir alan. Buranın perdesini çekiyorum şimdi. Böyle burası. Evet. Şimdi böyle <laughs> dönüyoruz. Buraya bu şekilde bir halı serdim. Bunu niye serdim? Çünkü 6 metre serdiğinde masanın altına geliyor. Süpürmesi falan zor oluyor. Bir de bu makineye sığıyor. Makineye atıyorum. Deri tabanlı olanlardan bu. O yüzden güzel oluyor. Burada benim bu aynam var. Bu aynam oturma odasındaydı ama buraya aldım. Ya çünkü koridorda bir ayna yok. Hani bir yere giderken falan böyle kendinizi görmek istiyorsunuz. Güzel oluyor. Aynamı da çok beğeniyorum. Ben bunu Trendyol'dan 2-3 ay önce 1000, 1000, 1000, 1500 liraya falan aldım herhalde. Şu an 2600 lira olmuş. Geçen bir akrabama baktık. 2600 lira falan, yani çok pahalanmış. İyi ki almışım. Bu en büyük boyu arkadaşlar. Bu 60'a 80 herhalde. Bunun boyları var. Boyuna göre fiyatı değişiyor. Yani demeyin ben daha uygun aldım falan diye. Hayır, bunun boyuna göre fiyatı değişiyor. Bu en büyük boyu. Böyle burada işte lavabom var. İşte diş macunu, diş fırçası. Burada da bir ayna var. Bunun buraları kırıldı. Buraya en kısa sürede dolap yaptıracağız. Ama şu anlık bunlarla idare ediyorum. En kısa sürede dolap istiyorum. Böyle iki kapaklı. Altı da güzel bir lavabo. İnşallah nasip olur. Burası banyo. Böyle açıyorum. Bu şekilde. Normal rutin duşakabin yok bu banyoda. Bunlar havlu pan takılacak onun için. Bunlar çok zor oluyor canlı yayında burada halı yıkayınca. Burada elektrik süpürgem var. İşte köy banyosunda olan şeyler. Çamaşır selem, temizlik kovası, vileda, böyle şey, lifler falan. Böyle döndüğümde de klozetim, çöp kovası, fırça, çamaşır suyu bu şekilde. Şunları da çok seviyorum bu arada. Minik böyle. Burası bu şekilde. Banyoda yani çok öyle gösterilecek bir detay yok. Burayı kapatıyorum. Ve ışığı da kapatıyorum. Bu de bir de bu, <laughs> konuşamadım. Bu evde en sevmediğim şey şunlar. Ya böyle çok kötü duruyor ama yapacak bir şey yok yani. Buradan giriyorsunuz. Burası benim oturma odam. Zaten çoğu kişi biliyor. En çok linçlendiğim <laughs> konulardan biri bu kolon. Bu kolon ben de bilmiyorum. Bunu evin ortasına yapmışlar. Açıkçası benim de bir bilgim yok. Hani biz taşındığımızda böyleydi. Saçma evet ama bizlik bir şey değil. Yıkamayız onu. Oturma odam bu şekilde arkadaşlar.
Böyle bir köşeli koltuğum var. Koltuk örtüsü sevmiyorum ama maalesef kışın soba olduğu için duman falan çok batırıyor koltuğu. Koltukların modeli de Bellona'nın Erika köşe koltuğu bu. Bu bunun takımı değil. Bu da ayrı kanepe almıştı. Bunun modelini bilmiyorum. Soranlar için söylüyorum. Reklam falan değildir. Bu şekilde. Bu lacivert bir kanepe. Bu da böyle şey renginde bir köşe koltuk. Gerçekten bu koltuğu çok seviyorum. Ama köşeli koltuk alacaklar varsa açılış konusunda güzel ama yatak konusunda hiç rahat değil. Yani kesinlikle bir tane daha bu şekilde çek yatalım. Çünkü misafiriniz bunda yatırırsınız. Bunlar biraz şey oluyor. Nasıl desem, kullanışsız oluyor. Buraya böyle bir şey yapmıştım. Bunu yine Trendyol'dan almıştım bunları da. Çıta yapmıştım. Ben yaptım bunu da yine. Şunların ikisi Trendyol'dan. Şu saati A101'den aldım. Bu şekilde. Halımız böyle. <laughs> Uyumsuz bir halı ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde. Dönüyorum. Dönüyorum. Bu kırlentler koltuğa ait değil. Burada bir pencerem var. Bu şekilde dışarıyı gören. Böyle zigon sehpalar var. Kesinlikle bunları da en kısa sürede değiştireceğim. Çünkü aşırı çirkin. Böyle konsolumuz var burada. Televizyonumuz var. Televizyon hiç izlemiyorum ben bu arada. Nedense. Böyle. Masamın üstünde böyle bir runner serdik. Bu niye öyle oldu bilmiyorum. Bu şekilde bir konsol. Dışarıyı göstereyim size. Böyle dışarıda bu şekilde. Rutubet var bu evde. Bakın oralar zaten gözükmüştür. Buraların içlerine gelecek olursam. Burada benim erzaklarım değil de hani böyle pasta malzemeleri işte şehriye, ne bileyim baharatlar falan var. Fazla şeylerim var. Yağlı kağıt var. Burada benim peçete koleksiyonum var. Burada saklama kabları var. Bunun 3 tane de 2 tanesi bir yerde şu an. Burayı kapatıyorum. Burada böyle fazla sunumluklar falan var. İşte kahve peçeteleri falan var. Toz olmasın diye bunu koymuştum bu beyazların üstüne. Burada kek kalıpları var. Şöyle blender seti var. Cezve var. Bu şekilde bir şekerlik var. Böyle burayı açıyorum. Burada normal çatal kaşıklar, çırpıcının uçları, hamur kesme şeyleri. Burada misafir kaşıklar, çatalları var. Böyle. Burası da tencereler var. Tencerelerim pek düzenli değil çünkü sığmıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Burayı da kapatıyorum ve burada da sobam var. Böyle bir soba var arkadaşlar. Kuzine değil bu soba. Burada sobanın üstüne koyduklarım var. Bir de odun var. Normal onlar. Bu şekilde burası mutfakla bir Böyle. Yerler parke değil, fayans. Burada böyle bir raylı ışık var. Bunu da yeni Trendyol'dan aldım. Gerçekten çok memnunum ve çok güzel. Aşırı aydınlatıyor. Ama ben gün ışığı almışım. Dikkat edin, gün ışığı çok sarı. Beyaz alın. Ben beyaz değiştireceğim bunu. Bunu da yatak odama takacağım inşallah. Böyle. Şimdi mutfağa geçiyoruz. Mutfağın ışığını açtım. Size mutfağı da göstereceğim. Böyle şu şekilde. Kusura bakmayın, çamaşır makinesi çalışıyor. Böyle. <clears throat> Bir mutfak. Şimdi yavaş yavaş gezelim. Şimdi arkadaşlar burada benim şarjlı süpürgem var. Bunun da markası soruluyor. Bu Arçelik. Çok güzel değil, çok kötü de değil yani, iş görür ama. Çok kaliteli Dyson kadar bir şey beklemeyin. Bu dantelleri bilmiyorum kaldırsam mı, çok kararsızım. Sizler yorumlara yazın. Burada benim fincanlarım var işte böyle. Böyle. Bu normal kitaplık rafı. Bunu Trendyol'dan aldım. İki tane aldım böyle ben. Kahve makinemi koydum. İşte şeylerimi. Bu şekilde. Buradan döndüğünüzde çamaşır makinem. İki tane <laughs> bulaşık makinem var benim. Bu şekilde. İlk başta bunu almıştım ikinci elden. Sonra bunu da görüntüsüne vurulup bunu da aldım. Yani ikisini de kullanıyorum açıkçası. Canım hangisini isterse. Burada şeylerim var. Çay makinem, airfry, hamur yoğurma. Bu müzik dinlemek için <laughs> Bluetooth'a bağlanıyor ya. Böyle yağlıklarım, sabunluklar. Bu şekilde. Böyle bir tezgahım var. Ocağım. O ardından şöyle dolapları göstereyim. Burada şunlar sığmıyor. Deterjanlarım. Onlar da artık bulaşık tabletiyle çamaşır deterjanı. Öyle. Çok mu konuşuyorum? Ne yapıyorum? <laughs> Burada böyle pasta tabakları var. İşte kaselerim, çerezliklerim, ıvır zıvırlar var arkadaşlar bu dolapta. Bundan iki tane daha alacağım. Bir tanesini buraya koyacağım. Bir tanesini de şöyle koyacağım. Bu banyo dolabı normalde. Trendyol'da 1000 lira. Linkini isteyenler olursa atarız. Bu şekilde ben mutfak dolabı olarak kullandım. Burada da bardaklarım var arkadaşlar. Çay tabaklarım, çay bardaklarım, şekerlikler. Yarısı makinede. Kupalarım var. Böyle. Böyle bir davlumbazım var. Ve bu çok sorulan sorulardan biri de bu davlumbazın borusu nerede? Bunun borusu yok arkadaşlar. Yani hayatınızda hiç filtreli davlumbaz duymadınız mı bilmiyorum ama bu filtreli davlumbaz. Kenarlarında filtre var. Takıyorsunuz. Yılda bir kere değiştiriyorsunuz. Böyle. Burada ocağım var.
İşte şurada fincanlar falan var. Böyle baharatlıklarım var. Hepsi Trendyol. Hepsinin linkini atarım istedikleriniz varsa eğer. Böyle bir yemek masam var burada da yine. Dediğim gibi. Böyle bir runner serdim. İşte şunlar var. Böyle. Balıklarım burada. Burada da yine böyle bir cam var. Hiç ışık almasa da bu ev. Böyle. Buzdolabım var burada. Bu erzak kaplarına yer olmadığı için buraya koyuyorum. Erzak kaplarıyla düdüklü tencereye yer yok. O yüzden oraya koyuyorum. Böyle. Bir buzdolabı. Burada fotoğraflarım, anılarımız var. Bu biraz karışık gelebilir gözünüze. Şahsen benim de geliyor ama yapacak bir şey yok. Yer yok eşyaları çünkü. Burada böyle sunumluklarım var. İşte kahve sunumlukları. Yine kahve sunumlukları, işte kaşıklar, tost makinesi, ekmeklik var. Böyle döndüğünüzde burada da bir tane dolap var. Dolap ya da Bim'den. Böyle kavanozlarım var. O üstlerinde. Burada kahve yanı bardakları var. Bu şekilde. Kahve sunumlukları yine. Borcamlarım çoğu makinede. <laughs> Böyle tartı var. İşte salata kaseleri. Kayık tabaklar. Yine tabaklar. Çaydanlık kullanmıyorum ya. <laughs> Misafir gelince saklama kapları falan var bu şekilde. Kaç kere bu şekilde dedim, bu videoda sayın bakalım. Böyle bir mutfak. Ben çok seviyorum evi. Gayet de şirin bir ev. <clears throat> Buradan da yatak odasına giriliyor. Yatak odam çok karışık şu an, o yüzden linçlemiyorsunuz. Böyle bir yatağım var. Tripodum orada. Çamaşırlarım asılı gördüğünüz gibi. Kışın gerçekten kurutmak çok zor oluyor çamaşırı. Yani kurutma makinesi inşallah nasip olur bir gün. Böyle. Camı açıyorum. Burada kuruyorlar. Böyle tablolarım var. Burada böyle dolabım var. 4 kapaklı minik, 2 çekmeceli şirin bir dolap. Bu şekilde arkadaşlar. Ve ev turumuz bu kadar yani. Benim evim bu şekilde. Böyle bir halı serdim buraya da. Ev turum bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler evimi nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yorumlara yazın bakalım. Şahsen ben çok beğeniyorum. Bence çok tatlı ve şirin bir ev. İmkanlarım doğrultusunda daha güzel yapacağıma da inanıyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere.